Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere ayraç yapacağım. Ayraç yapacağım. Bir tane A4 kağıt lazım. Ben boya kalemleri, makas ve bant lazım. Şimdi A4 kağıdımızın bir kısmını şöyle bir kısmını hemen kesip göstereceğim size. Bir kare kısmını kesip göstereceğim. Kestim bakın böyle. Çok illa güzel olmasına gerek yok. Şimdi hemen bir şey alacağım. Benim marka kalemlerim aşağı masaya geçirdiğim için o yüzden altına bir şey koymam lazım. Şunu koyalım. Şimdi marka kalemlerimle şöyle ilk boyamayacağım da ilk şöyle iki saniye. Bu kağıdımızı ilk ikiye katlıyoruz. Aynı şekilde ikiye katlıyoruz. Şimdi hani tam düz olsun diye taşan kısımlarından kesiyorum. Ve daha minnak olmasını istiyorum ben o yüzden. Siz kendi hani kitabınızı boyuna göre yapın. Benim kitabımın uzunluğu bu kadar. O yüzden. Yani siz kendi kitabınıza göre. Şimdi açtım bunu. Bakın şey oldu. Buralarda düz çizgi oldu. O düz çizgileri şöyle katlayacağız. Hemen katlayayım. Bunu kendim uydurdum. Yani kendim uydurmuştum. Ve oldu. Çok güzel oldu. Ben beğenmiştim. Bu yüzden bunu da paylaşmak istedim. Bakın şu an böyle görünecek. İç kısmı burası. Dış kısmı da şu an böyle. Şimdi şu kalan kısmı var ya, burası kısmı katladık. Hemen o kısmı bantlıyorum. Bantımı açabilirsem. Açıyorum da. Açtım. Hemen minnak bir parça kopartıyorum. Boyamasını en sonunda yapacağız bu arada. Onu da söyleyeyim. Hemen boyamayın sakın. Çünkü boyarsanız şekli gidebilir yani. Birazcık kayıp olabilir. O yüzden ben böyle yapmayı tercih ediyorum. Şimdi bantı şu orta kısımlar var ya, şu orta kısımlar birleşmedi öyle açık. Oraya böyle koyuyorum bantı. Kesin minnak bantı. Koydum.
Bakın böyle. Koydum ve böyle gözüküyor. Şimdi bu alt kısmı böyle şey gibi bir yer oldu. Hani parmak soktum. Şimdi bu alt kısmı bunun içine geçirip bantlayacağım yine. Ben size gösteriyorum. Katlayayım. Şu yanlarından kesiyorum. Benimkisi olma. Hani benimkisi şey oldu. Yani yanlardan girmesi için daha kolay olsun diye yapıyorum ben. Bakın yanları şöyle kestim. Hemen şimdi onun içine sokmaya çalışacağım. Olabildiği kadar güzel sokmaya çalışıyorum. Bakın soktum. Şimdi o iç kısmı dediğim gibi bantlayacağız yine. Buldum bantı. Yine o iç kısmı bantlayacağız. Daha sağlam olsun diye yapıyorum ben hani bantlama işlemini. Yoksa o kadar hani sağlam olmuyor. Ama neticede yine oluyor yani. Mesela dışını illa bantlamanız gerek ama içini bantlamasanız da olur. Ben bantlayacağım. Çünkü daha sağlam oluyor ve o kısım kitabınızın şey yaparken çıkmıyor yani. O, yani ayrıcını koyarken çıkmıyor. Şimdi ön kısmı burası. Burası arka kısmı böyle oldu. Bakın altını bantladım. Şöyle şuradan bantladım. Burası iç kısmı böyle. Böyle gözükecek. Buradan kitabın şeyi girecek. Hani uç kısmı girecek. Buraya da şimdi resim çizeceğim. Nasıl bir resim çizsem acaba bilmiyorum. Bakın benim hani yaptığım şöyleydi. Şöyle bir resim çizmiştim. Ve bakın güzel, hani güzelce gidiyorum. Hemen marka kalemimi alıyorum. Açıyorum. Size ne yapsam? Ben GS'liyim. Hani Galatasaraylıyım. O yüzden Galatasaray'ın amblemini çizeceğim. Evet, bir kısmını sarı yapacağım. Sonra bakın ortada şöyle çizgi var ya, o yüzden ayırabileceğim. Siz hangi takımlıysanız onu yapabilirsiniz. Ben Galatasaraylı olduğum için Galatasaray. Hemen boyuyorum. Boyarken de güzelce boyamaya çalışıyorum çünkü hani dağılmasınlar. Aa, arkadaşlar olmadı. Kırmızı onu bastım. Ama yani güzelce boyarsak taşırmayız. Ve benim hani dediğim gibi yine altına geçeceği için hani masama geçmesini istemiyorum. Masamın kirlenmesini istemiyorum. Ve bu yüzden de altına yine ben ne olur ne olmaz kitap koyayım dedim. Ya bu arada hani ben çöplerimi de topluyorum. Hani ben bir şey yapıyorum ya. Çöpleri oldu. O yüzden toparlıyorum onları da. Bir yandan. Şimdi kırmızıyla da boyuyorum. Şu an böyle oldu arkadaşlar. Kırmızı boyuyorum şimdi şu anda.
Güzelce dümdüz boyuyor. Hani bu karalama gibi bazıları boyuyor. Öyle sevmiyorum ben. Hem hani bir sağ bir sol hani yapıyorlar. Sevmiyorum. Düz yaptıysan düz devam edeceksiniz. Çapraz değil. Çapraz devam ettiysen düz değil, sağ değil, sola kaydırmayacaksın yani. Ben öyle seviyorum. Çünkü hani boyaların izleri de gözüküyor, kötü oluyor yani. Ben sevmiyorum öyle boyamayı. Şimdi arkadaşlar böyle oldu. Şimdi bu tarafına hani GS yazacağım. Şöyle siyah kalemimle. Hemen. Bakın arkadaşlar böyle oldu ayrıca. Şimdi size biraz ters oluyor olabilir ama bana göre düz. GS yazıyor. Şimdi arkadaşlar bir tane kitabımı alıyorum. Evet. Aldım bir tane kitabımı. Ay, mesela bu kitabımı aldım. Hayatın Sırları. Hemen takıyorum. Mesela şu sayfasını takayım. Çok güzel oldu arkadaşlar. Bakın tam yapabildim. Bakın böyle kapatıyorum. Hemen neredeydi? Hemen şuraya bakıyorum. Açıyorum. Bakın. Bence çok güzel oldu ve dışına da çıkmıyor hiçbir şekilde. Ben çok beğendim. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.